Sağdan soldan bakıyor gerizekalı.
Kamerayı fark etmedi herhalde.
Fark etmedi.
Hayır, 1-2 değil bu. 3-4 oldu girdikleri. Bak. Aldı, oh, ne güzel. Yürü git gari.
Bizim buraya bu dördüncü girişleri. Bundan önce kaynak makinemizi, dışkı motorumuzu iki tane, ispirelimizi, matkabımızı, burada el aleti olarak kullandığımız malzemelerimizi götürdüler. Her seferinde birer ikişer götürdüler. En son komşular haber verdi. Aküleri götürüyorlar. Sordum, dershanenin kamerası çalışıyormuş. Önceden faaliyette değildi. Baktım, hocamızdan ricada bulundum. Yardımcı oldu onlar da. Baktık, inceledik, görüntüleri aldık. Görüntülerle direktmen emniyete vardık, şikayette bulunduk. Aynı gün şahıslar yakalandı. Akülerimizi gece teslim ettiler bize. Emniyete ve komşularımıza, duyarlı vatandaşlarımıza bu bize yardımcı oldukları için çok teşekkür ederiz. Hızlı bir şekilde işimiz görüldü. Yani emniyetimiz çok hızlı bu konuda.